Sen konuşurken Mustafa bir görüntü vermek istiyorum ekrana aynı zamanda.
Demin dediğiniz gibi. Evet.
Şu Sabah gazetesinin yayınladığı bugünkü bir görüntü var. Onu da izleyicilerimizle paylaşırsan Cem.
Evet, o ben de paylaştım onu.
Gördün değil mi? Yani ya böyle evet yani rezalet mi desem, yani tiyatro mu desem, ya bunun mantığını anlatabilecek bir güvenlik görevlisi var mıdır?
Paylaştım.
Uzmanı var mıdır yani Türkiye'de?
Ya <laughs> ben defalarca sağlık kontrolüne böyle yani mahkemeye çıkmadan veya günlük gitmiş bir insanım da böyle bir görüntülere şahit olmadım.
Tamam gittin.
Yani bu korkunç bir şey. Yani böyle bir bilmiyorum, fazla da ileri de gitmek istemiyorum. Bir gazeteci kimliğim yok, sizin gibi rahat da olamıyorum. Açık konuşmak lazım ama anlayan beni anlıyor. Bilmiyorum yani çok kötü ya, çok kötü.
Şimdi buradan izleyenler diyecekler ki arkadaşlar, sevgili izleyiciler, bu görüntü şu. Bir taraftan indirilirken yan tarafta bekletiliyor. Ardından da tekrar ön kapıdan bu insanlar bindiriliyor. Bakın hemen göreceksiniz. Yani acemilik desem acemilik değil. O hani bir kamera çekse bunu sonradan silerler. Birçok kameraman var. Gazetecinin önünde yapılıyor bu iş.
Evet.
Ya anlayamadım. Hani polis kamerası olsa düzenlersiniz bunu.
Dediğim gibi 51 kişi deniliyor. 51 kişiden Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı var mı bilmiyoruz. Hiç açıklanmadı. Olsa yazarlardı, çizerlerdi.
Ben Türkiye vatandaşı kimlerin olabileceğini şöyle düşünüyorum. Ev sahiplerinin olabileceğini düşünenim. Onu söyleyeyim.
Ha evet, evet. Yani kiracı, doğru söylüyorsun.
Kiraya veren, emlakçı, ev sahibi tarzında adamların olduğunu düşünüyorum.
Onlar olabilir. Evet, onlar olabilir. Yani sonuç itibariyle aydınlığa ulaşması gereken çok soru var kafalarımızda. Çok şey var. Haddinden fazla şey var. Yani böyle bir HDP AKP yakınlaşmasıyla bir mesaj mı veriliyor? İşte Esad AKP yakınlaşmasıyla mesaj veriyor. Bizim için asıl sorunlar bunlar ve ben şunu ne daha da
Bir de bir şey daha söyleyeceğim. Dikkatini çekmiştir Mustafa. 2-3 tane özel görüntünün içerisinde yakalayabildiğim işte plastik kelepçe ilginç. Mesela birinin montlarının üzerinden <laughs> takılmış mesela.
evet, şu an evet eller acımasın diyelim.
Kimisinin avucuna konulmuş. Yani ya bir iş yapıyorsun, bu kadar yapılır mı? Yani hani bu bir dizi olsa ulan dizide bile bu teknik hatalara izin verilmez. Anlatabiliyor muyum?
Çok ilginç görüntü, yani çok ilginç görüntü. İlginç demeyelim de <laughs> biz ilginç yine olarak nitelemiş olalım. Yani sonuç itibariyle ben bu eylem tarzının, yani illegaliteyi bilen biri olarak söylüyorum. Yani örgütlerin illegal çalışması olarak. Şimdi istihbarat elemanı diyorlar da arkadaşlar, örgütün bir istihbarat elemanını nasıl yetiştirdiğini veya bir istihbarat elemanını eylemde değil asla kullanmayacağını kullanılmaz.
İstihbarat elemanı eylemde asla kullanılmaz. Onun altında çizelim yani.
Yani evet. Yani bunları bilmeyen olduğu için ne verilirse yiyen bir kitlemiz var maalesef. Ya, haklı olarak kimsenin bir illegal örgütle veya işte terör örgütüyle bir ilişkisi olmamış. Bunu bilenlerin de kafasında bu söylemler soru işaretleri yaratıyor. Ya kimse açık açık ismi ne olursa olsun Bunu netleştirmek zorunda bu devlet. Yani bu örgütün ismi nedir? Veya bir örgüt değil de bir iç sorun mu? İç sorunun yansıması mı? Bunu açıklamak zorundadır. Yani insanların rahat etmesi lazım. Yani insanlar sokakta artık tedirgin olmamak zorunda. Yani İstiklal'e gittiğinde bir bomba patlayabilir kuşkusunu yaratmamak zorunda. Veya bir Esenyurt'ta gezerken rahat elini kolunu sallayarak gezmek zorunda.